Şarköy elli dokuz.
Yakışır.
Şarköy elli dokuz.
Bir daha alayım.
Şarköy elli dokuz.
Bir daha alayım.
Şarköy beş dokuz elli dokuz.
<laughs>
Şarköy elli dokuz.
Yaşa. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Hava bugün de kapalı. Ara ara yağmur da atıyor. Hatta başladı. Tamam, ben evden çıktım. Yağmur başladı. Şansa bak. Dedim şöyle yağmur yağmazken bir iki video çekeriz ama mümkün olmayacak galiba. Neyse, madem çıktık çekeceğiz. Yerler ıslanmış yani. Şansa bak ya. Atatürk Caddesi'nin giriş kısmında da çalışmalar yapılıyor. Bugün herhalde çalışma görülüyor. Birkaç kişi orada var. E çalışırlarsa biter. Bir an önce Atatürk Caddesi hizmete açılır. Ama sanırım yaz sezonundan önce biter gibi görünüyor. Kenarlar sağa solu bitti. Bir ortası kaldı. Belki bazı teknik detaylar olabilir. Artık onlar da yakın zamanda toparlarlar diye düşünüyorum.
Şarköy özleyenler için bugün öyle bir kısa şarköy turu yapacağız. Öyle çok sağa sola uzaklara gitmeden şöyle merkezde birazdan aşağı doğru sahile doğru ineriz. Oradan merkeze doğru geliriz. İskenderun'a doğru çekeriz. Gördüğünüz gibi hava yağışlı. Şu garajı da bir çekelim. Şurada da eski yapılar vardı. Onlar da yıkıldı. Burası düzlendi. İnşaat yapılacak mı yoksa boş mu kalacak bilmiyorum ama itfaiyenin olduğu yerde durum bu. Şarköy garajını da şöyle bir çekelim. Birçoğunuz Şarköy'e ulaşımınızı garajda yaptığınız için şöyle şuraları bir Şarköy yazısını bile görmek insanı mutlu ediyor. Evet. İklime bak ya. Dakikada bir iklim değişiyor. <clears throat> Şimdi rüzgar da çıktı. Bir tık havada soğudu. Şöyle aşağı inelim. Şunlar hayvan yemli olması lazım. Ahşaptan yapmışlar. Geçen gün Şarköy'deki camileri sayıyoruz arkadaşlar. Şarköy'de kaç tane cami var diye. Bu camiyi unutmuşuz saymayı. Burada da cami var. Bir sahil camisi, çarşı camisi iki, Cami Kebir camisi üç, bu cami dört, bir tane de ileride cami var beş. Şarköy'de beş tane cami var. Evet arkadaşlar, Şarköy eski hastanesi.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Burada oturanlar çok şanslı. Belki on, belki on beş defa buradan geçmişimdir. Belki daha fazla buraların videosunu çekmişimdir. İnanın şurada var ya mükemmel bir keyif var ya. Sağlı solu çam ağaçları. Sanki ormanda hissediyor insan kendini. Bakın sol taraf ağaçlık, çamlık. Biz doğayı seviyoruz, tabiatı. Büyük keyif. Ağaçlar çiçek açmış. Ayva çiçek açmış. Nasıl inecek? Bunlar manolya ağacı. Manolya ağacını çok iyi tanıyorum. Beyaz çiçek açıyor. Güzel bir ağaç. Abi ben niye böyle yaptım? Buradan aşağı döneceğim. Tabii sahile doğru ineceğim. Sahile doğru inmem lazım. Oradan döneriz. Hem hava biraz soğuk. Çok fazla gezmeyeceğim. Bugün bir de Çanakkale'ye gideceğiz. Seminer var. Seminere. Kiraz ağacı çiçek açmış.
Seminer ee, dağcılık hakkında sanırım. Artık lisanslı dağcı da olduk. Çanakkale Doğa Sporları Kulübü'nün lisanslı sporcusuyuz. Burada da bir teski çalışma yapıyor. Şurada bisiklet geçecek kadar yer var. Şuradan hemen geçebilir mi acaba? Çalışmaları bir inceleyelim, neler oluyor. Şuradan geçebilirsem araç geçemez ama ben geçerim herhalde. Burada bazı çalışmalar var. Herhalde tıkanıklık var. Ee, yolun sağına kaldırım taşları falan yapılıyor burada. İyi oldu bu tarafa geçtim. Yolun sağına kaldırım taşı döşemişler. Sol tarafına da kaldırım yapmışlar. Burada sağlı sollu böyle bir çalışma yapılmış. Güzel. Güzel, güzel. Burada da bu yağmur suyu kolektörleri için büyüklerden döşeniyor. Bizim oraya da döşemişlerdi. Burada da aynı çalışma yapılıyor sanırım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir kişi bakıyorlar. Ne yapacaklar? Onun etüdünü ediyorlar herhalde. Neyse. Burada da kepçeler falan. Burada çalışmalar var. İnşallah yapılan çalışmalar yaz sezonu başlamadan önce biter. Yazın Şarköy'e gelen yazlıkçılar, tatilciler rahat rahat, gürültüsüz, patırtısız, çamursuz tatillerini yaparlar. Ellerim üşümeye başladı. Hava da sertleşmeye başladı. Uzatalım biraz turumuzu ya. Videoda dönüşte çekeriz. Bir iki video yapar. Güzel işimiz görür. Buraya gelmişken artık vazgeçemeyeceğim. Buralara geldiğimde mutlaka yeni yapılan hastanenin inşaatını da çekeriz. Erdal arkadaşım sokağına bak, evine bak, özlem gider.
Erdinç Bey'in evi, Allah güle güle oturmayı nasip etsin. Bitmiş konumda, her tarafı kameralarla donatmış. Taşınmış mı? Henüz taşınmış gibi görünmüyor ama sanırım taşınmıştır. Dediğim gibi buraya geldiğim zaman artık hastane inşaatını da çekeceğim. Orasında bir takip etmiş olalım. Hangi aşamada olduğunu gözlemleyelim. Oo, ellerim üşüdü ya. Hava soğudu. İklim anında değişiyor. Evden çıkarken şimdiki ortam fark ediyor. Şuradan bisikletten bir ineyim. Yaya olarak çekelim olmazsa biraz. Yerler çamur, çok fazla yaklaşamayacağım oraya da. Buraları en azından çamura batmadan. Evet. Şu anda yeni yapılan Şarköy'deki özel yaşam hastanesinin temelden çıkmış birinci kat artık gözle görülüyor. Beton atılıyor. Kolonlar dikiliyor. Birinci kat kolonları ya da zemin kat kolonları diyeyim. Şu anda şurada görülen iki kişi e, ellerinde kırmızı hortumla bir alet var. Vibratör olabilir. Çünkü o betonu, atılan betonu sıklaştırıyor. İçindeki hava kabarcıklarını falan bitiriyor. Tamamen beton e, kaymak gibi çıkıyor. Yani pürüzsüz. Boşluk olmuyor iç betonda. Yani sıva bile yapmana gerek kalmaz yani. O kıvama getiriyor. Onu daha önce de izlemiştim Bursa'da. Metro inşaatlarında sıkça kullanılıyor. Yapılıyor öyle şeyler. Evet, özel Şarköy Yaşam Hastanesi'nde inşaat çalışmaları bu alemde. Biz yolumuza devam edelim. Buradan sahile doğru inelim. Oradan dönüşe geçelim. Hatta videomuzu burada bitireyim.
Videomuzu burada bitirelim. Yolumuzu öyle devam edelim. Yeni videoya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz sağ altta abone ol butonu var. Oraya dokunup abone olursanız sevinirim. En azından bana bir destek olur. Bir küçük emoji nokta dahi olsa mutlaka beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Onlar çok önemli. Birçoğunuz videoları televizyondan izliyorsunuz. Televizyondan beğeni yapılabiliyor. Kumandadan basılabiliyor. Yorum için bilmiyorum. Aynı şey benim evde de söz konusu. Ben e, beğeniyi gördüm ama yorum yapılıyor mu onu araştırmam lazım. E, telefondan yapabilirsiniz. Yani basit. Neyse, Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.